Başkanım hoş geldiniz.
İyisiniz değil mi? Saçmalık. Yok, tamamdır. Evet. Sağ olun. Efendim Atilla Bey. Tabii. Onları ben şey yapmıştım. Sunmuştum. Onları indirdim tekrardan. Tek görüntüde birleştirdim. Ya da direkt görüntü söyleyeceğim onları.
Diğer bir noktamız ise bizim Eskipazar'ın doğası görmüş olduğunuz gibi harikadır. Biz doğayla tarihi bu noktada birleştirmek istedik. Burada fotoğraf çekinmek için de geliyorlar.
Benim yükseklik korkum yok.
Şu önümüzdeki alandan itibaren yüksel teras, yüksel teras şeklinde devam ediyor. Hadrianopolis'te 2024 yılı itibariyle artık çalışmalara başladık. Çalışma yaptığımız alanlardan bir tanesi de burası Roma Hamamı olarak adlandırdığımız yapı. Yapının tarihi milattan sonra 4. yüzyıla ilk inşa evresi tarihlendiriliyor ama 300 yıl boyunca kesintisiz bir şekilde çeşitli tadilatlarla, değişikliklerle yapıda uygulanmış olan değişikliklerle 300 yıl boyunca kullanıldığını da biliyoruz. Yani yapının terk edildiği tarih milattan sonra 7. yüzyılın sonları olduğunu söyleyebiliriz. Yapı önemli bir yapı. Bölgeye değer katacak, antik kentin önemli yapı gruplarından bir tanesi. Tabii Hadrianopolis'te kazısı tamamlanmış alanlara baktığımız zaman aslında hemen hemen her yapıda mozaikle karşılaşmak mümkün. Tıpkı bu yapıda olduğu gibi. Biz de bu yapıdaki mozaiklerin restorasyonunu yapıp bunu gelen ziyaretçilerin de görebilir hale getirmek için proje hazırladık. Bu projemizde yapının en önemli bölümü olan tepidaryum yani ılıklık bölümünü biz mozaiklerini de teşhir edebilmek amacıyla bir cam konstrüksiyonla kapattık. Tabii buradaki amaç hem cam yapılmasının amacı hem burada mozaikleri çeşitli dış etkenlerden, yağmur, yağış gibi dış etkenlerden korumak. Ayrıca gelen vatandaşların da görebilir bir şeklinde, yani görülebilir bir şekilde burada hizmetine sunmaktı. Şu anda şunu söyleyebilirim ki bir yapının üzerinde böyle bir koruma amaçlı yapılmış tek yapı şu anda konstrüksiyon olduğunu söyleyebiliriz bu cam koruma platformunun. Bu cam terası yaparken vatandaşımız veya da ziyaretçiler, yerli yabancı ziyaretçilerimiz geldiklerinde hem buradaki bu tarihi değeri olan, antik kentin bir önemli bir yapısı olan Roma hamamını görsün, onun mozaiklerine şahit olsun.
Diğer bir noktada ise bu karşı tarafta olan, yani etrafının ormanlarla çevrili olan yükseltiyi, doğa harikasını da birlikte görmüş olsun. Ramazan bayramında bir hafta içerisinde yaklaşık 15-20 bin arasında bir ziyaretçimiz buraya gelip ziyaret etti ki bu Hadrianopolis'in tabii ki ne kadar tanınır olduğunu da gösteren önemli bir gösterge. Bu bir başlangıç. Şu anda Hadrianopolis ören yeri statüsünde değil ama karşılama merkezimiz hazırlanıyor. Yaklaşık o da %80 oranında bitime geldi. Karşılama merkeziyle, yürüme yollarımızla artık biz ören yeri statüsünü kazanmaya hazırız. Ve emin olun ki ilerleyen zamanlarda buraya turlar artık bizim davetimizle bile değil, kendi istekleriyle gelmeye başlayacak. Eskipazar bölgenin en önemli turizm noktalarından birisi olmaya aday diyebilirim.
Ne kadar güzel desen.
O sizin alçak. Sağ olun. Allah razı olsun. Eski Pazar olarak özel gerçekten teşekkür
Onlar her doğru her yerde söylenir mi?
Hocam boşuna oturamamış değil mi?
Orası söylenecek yer değil ki. Her doğru her yerde söylenir mi?
Aynen.
Hocam, her doğru her yerde.
Yani onların da katkısı var buraya. Yani onlar mesela bunlar olmasa belki bunların çoğu çıkmazdı.
Belki de, belki de.
Şansına kim oldu?